Arkadaşlar merhaba hepinize. İstanbul yarışlarının tahminlerini vereceğiz. İstanbul'da güzel bir program var. Para vermeye aday. Dünkü Ankara yarışlarında 5'te kaldık. Maalesef şeyde yattık arkadaşlar. Royal Chick'te yattık. Royal Chick beklenen yarışı yapmadı. Dişilere ait bu yarışta sıcaktan etkileniyorlar galiba bazıları. Beklediğim yarışı yapamadı. Sin kazandı orada. Daha zayıf gruplarda bile gelemeyen Sin ya dün için çok iyi koştu. Yoksa güzel sürprizleri yakalamıştık. Serpehlivan 20 lira Ganyan'la önermiştik. Aslan Seda'yı takibimizdeki attı önermiştik. Ama son ayaktaki tekimiz de geldi ama diğer tekimiz Royal Chick'ten yattık. Neyse inşallah bugüne diyelim. Şimdi İstanbul yarışlarına baktığımızda üçüncü koşudan başlıyor yarış. 2100 metre çim pistte Araplara ait bir yarışta. Bu 7 numaralı Signora önde boş kalırsa bu yarışı bitirebilir. Önde de boş kalacak gibi görünüyor. Hışman çizik binmiş. İlk şansı ben ona veriyorum. Ama zor bir yarış. 10 numaralı Turbo'nun Gülü son yarışına fena koşmadı. 3. kaldı. Mehmet Salih Çelik de iyi koşabilir. 8 numaralı Uçan Naz da aynı yarışın yakın ara dördüncüsü. Bu atlar kilolara uygun. Daha iyi koşabilirler diğer atlara göre. Bu cam gözde kıpırdanmalar var. 9 numara cam gözde ama uzunda iki yarış koşmuş, başarılı olamamış ama yine de belli olmaz. Grup çok uygun. Kocakaya'yla yazmak lazım. 2 numaralı Hira ağır kilosuna rağmen zaman zaman uzun mesafeli yarışlarda başarılı olabiliyor. Bu Mehmet Kaya, o da Kayaların atı. Fuat Karatoprak, Signora da Kayaların atı. Onu tercih etmiş diye düşünüyorum ben. Onu da yazalım 2 numaralı Hira'yı. 3 numaralı Şeker Sultan'ın son iki yarışı kötü ama belli olmaz. Uzun da etkili bir attır. İstenilen sprinti belki bugün için yapabilir ve son at olarak da ters bir yarış yapabileceğine inandığım 1 numaralı Aloyşa diyorum arkadaşlar. Dediğim gibi zor bir yarış. 7, 18, 9, 2, 3 ve 1 şeklinde sizlere tavsiye ediyorum. Dördüncü koşu ikinci ayağa geldiğimizde ise 11 numaralı Amiral Holt. Hızlı bir at. Her iki yarışında önlere kadar gelmiş. 300'lerde falan durmuş. Bugün uygun grupta bir startı çekmiş. Startla beraber 2,5-3 boy avans alıp yarışı bitirebilir. Bunun annesi Emine Hanım çok güzel yavrular vermişti. Obi-Wan'ın kardeşi bu at. Yani hızlı bir at özetle. Bence yarışın en şanslı atıdır. 11 numaralı Amiral Holt. 2 numaralı Bay Mete aynı şekilde düzlüğe kadar gelip çimde arttıramamış. Acaba pist mi seçiyor diye düşündüm. Bugün için şans vermek istedim 2 numaralı Bay Mete'ye ve sentetikte iyi koşacağını düşünüyorum. 9 numaralı Raul ilk yarışında önermiştik ama Çok iyi start alamayınca sonlardaki atakları fena dedi. Üçüncü kalmıştı. Yazmamız lazım. 10 numaralı Winners Gets It All aynı gün koşmuşlar. Dereceleri birbirine yakın. Onu da yazmamız lazım. Ve 6 numaralı Hoçvanlı, bunun Hayalimsin yavrusu. Güzel bir orijini var. Dikkat etmek lazım. Ve son at olarak da 12 numaralı Ball of Love. Sentetikteki ikinciliğinde biraz böyle dışarı doğru sapmıştı bir atın yüzünden. Ona çarptığı için Speed Rock mıydı? Tam hatırlamıyorum. Kayaların bir atıydı. Dışarı saptırmıştı. Ona rağmen gelip ikinci kalmıştı. Sentetikteki performansı daha iyi gibi görünüyor. Buradaki sıralamamız 11, 2, 9, 10, 6 ve 12 arkadaşlar. Ama özellikle 11 numara Amiral Hulk ve 2 numara Bay Mete'ye dikkat edin diye tavsiyede bulunurum. Günün 3. ayağına geldiğinde son koşusunda da tek verdiğim ama istenilen yarışı yapamayan Duman sonlarda yalnız kaldı, içeride kaldı. Diğer atlar birbiriyle mücadelede boşlukta kaldı ve kötü koştu bana göre o gün için 5. kaldı. Bugün kapalı gözlük denemişler. Yani 1300 metrede Duman bu grupta çok şanslıdır. Kapalı gözlüğünde etkili olacağını düşünüyorum. Kocakaya da ısrarla biniyor. Bugün bir de sanki son yarışta önünde at göremeyince gitmedi gibi geldi bana ama bakacağız. Bugün önüne 7 numara Roman olur ve 2 numara Can Sektavi'yi alacaktır. 3 gidecektir diye tahmin ediyorum. Büyük bir aksilik olmazsa. Viraj üzerinde de böyle Duman'ın klasik böyle tuta tuta gelip 200'lere 300'lere kadar Gökhan Kocakaya tutup ondan sonra çalışıp bu yarışı kazanacağına inanıyorum ve sizlere banko olarak öneriyorum. 3 numara Duman bizim bugün için bankomuz arkadaşlar. Günün 4. ayağına geldiğimizde 4 numara Lasting Memory'nin çok büyük favori çıkmış %49 AGF. Ama ben 6 numara Megalodon'un bir yarış gördüğünü ve boş bir at olmadığını biliyorum. 52 kiloya Akın Sözen binemez. 54 koşar muhtemelen ama büyük ihtimalle sonlarda çok sert gelecektir Lasting Memory. 6 numara Megalodon en şanslı atım. İlk rakibi tabii ki sentetikte hiç geçilmemiş olan 4 numara Lasting Memory ve kaliteli bir at olduğuna inandım. Fazla startta kalmazsa 2 numara Farilyalı da sonlarda güçlü gelebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. 6, 4, 2 çok geniş oynayanlar, büyük kupon yapanlar için 5 numara Elevens de startta kalmazsa belki ters bir yarış yapabilir. Ama önceliğimiz 6, 4, 2 olsun arkadaşlar. 7. koşuya geldiğimizde yine büyük favori çıkmış 3 numaralı Aynişan. Fakat bu yılki performansı henüz istenilen seviyede değil. Tabii ki dişilere ait bütün yarışları şimdiye kadar hemen hemen kazandı diye biliyorum ama performansı bugün için nasıl olacak bilemiyorum. Yazmamız lazım tabii ki büyük favori. Yalnız burada benim 2-3 tane at dikkatimi çekti. Bir tanesi 2 numaralı Aylis.
Bu Anneler Günü koşusuna beraber koştukları yarışta Murat Gündüzeli böyle dışarıdan içeri doğru yatmış at, bir kamçı vurmuş. Sonra atın ayaklarına falan bakmış. Fazla zorlamamış. Aynişan'ın 5-6 boy gerisinde gelmiş. Yani o yarışını ölçü almıyorum. 2 numara Ayliz'den bahsediyorum. Sonra Bursa'ya gitmiş. Bursa'da uzun koşmuş 2100'de viraja kadar ele oynatmadan gelmiş ama virajda istenilen şeyi, sprinti gerçekleştirememiş. Demek ki benim anladığım klasik bir orta mesafe atı. Bugün için Ayhan Kurşun'la günün önemli sürprizini yapabilir. Dikkat! 2 numaralı Aynis, 3 numaralı Aynişan'dan sonraki ilk atım. Yani önce 3 sonra 2. Daha sonra yine dikkatimizi çeken 4 numaralı bir tanem. Bu at ağır kilolarla, 62 kilolarla çok tabii ki alt gruplarda ama çok rahat yarışlar kazandı. İlk çim yarışı fena değil. Şart 1'de çimde kazanmış. Ondan sonra 2 çim koşmuş. Fazla daha sonra ilgilileri çim koşturmamışlar. Fakat bugün baktığımızda önde yalnız kalacak gibi görünüyor. Fazla rahatsız eden olmayacak gibi görünüyor. İstediği tempoyu kurarsa bitirebilir. Dikkat diyorum. Yine çok formda olan bir 5 numara Gökçe Hatun her ne kadar Karataş Aynişan'ı tercih etmiş gibi görünse de o da iyi koşabilir. Ve 6 numara Gurbet Ateşi'ni de yazarsak buradaki ya bu yarışı rahat geçeriz diye düşünüyorum. Altılı buradan paraya gidebilir. Dikkat, 3 numara Aynişan önde, 2 numara Ayliz, 4 numaralı Bidanem, 5 numara Gökçe Hatun ve 6 numara Gurbet Ateşi şeklinde sizlere tavsiyede bulunuyorum. Günün son koşusuna geldiğimizde 6 numaralı Etiyopyalı'nın son yarışını çok beğendim. Yani o günkü rakiplerinden Storm Falcon ve ikinci olan at kimdi arkadaşlar? Hemen onu da söyleyeyim size. O grubu bile geçecek gibi geldi. Her ne kadar yarışta fazla Big Name, her ne kadar yarışta fazla derece yokmuş gibi de görünse dereceye aldanmamak lazım. Güzel koştu. Düzlükte yarışı kazanacak gibi geldi ama arttıramadı. 6 numara Etiyopyalı ilk şanslı atımız. İlk rakibi son yarışında da başta önerdiğim 3 numara Vivaldi Storm. O at da çok iyi koşmasını bekliyorum. Ve 3. atım da 2 numaralı Polar Star. Bu at son yarışında uzundan etkilendi diye düşünüyorum. Fazla da sıkılmadı o yarışta. Bugün ters bir yarış yapabilir Ercan Çankaya'yla. 3 at öneriyorum arkadaşlar burayı size. 6 numaralı Etiyopyalı, 3 numaralı Vivaldi Storm ve 2 numaralı Polar Star şeklinde. Hepinize bol şanslar diliyorum. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olursanız seviniriz. WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz numaramız 0545 625 50 93 arkadaşlar. İstanbul için hepinize bol şanslar diliyorum. Hoşçakalın.